Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Ay ben biraz şöyle biraz neyse. Arkadaşlar şöyle bakın. Etim var. Ee, dün komşumuz kurban eti verdi arkadaşlar. Ee, kavurma yapacağım. Eti doğradım. Şöyle soğanımı, biberimi, her şeyimi doğradım arkadaşlar. Ee, Zarife abla ile de gelin akşam burada yiyelim dedim. Alya okula gitti. Ondan sonra Orhan da işteydi. Orhan erken çıktı biraz işten. Orhan Alya'yı aldı geldi. Onlar şimdi yukarı çıktı. Orhan ben az uzanacağım dedi. Bilmiyorum Alya da uyur mu uyumaz mı yanında. İnşallah az bir, bir saat kestirir, iyi olur. Ee, öyle arkadaşlar, ben mutfağa girdim, yemeğe başladım. Etimi e, pişireceğim, güzel bir kavurma yapacağım arkadaşlar. Yanına bir çorba yapayım diyorum. Salata yapacağım. Güzel böyle küçük küçük mantarlar aldıydım. Böyle mantar e, yapacağım yanına. Patlıcandan kabak aldım. Bilmiyorum arkadaşlar, daha tam ne yapacağım da tam karar veremedim. Girdim mutfağa artık böyle e, salata için şeylerimi yıkadım. Bunlar kurudu arkadaşlar. Salata yapacağım falan derken bakalım bir böyle bir başlayalım günümüze. Arkadaşlar bakın şöyle şöyle küçük küçük mantarlar aldım. İki paket böyle mantar mezesi yapacağım gibi bir şey. Azıcık da vardı evde şu alttaki. Bakayım onlar iyiyse onları da koyarım. Şöyle iki Deka'da iki tane kutu beş liraydı çilek. Ama çilekler de birazdan bir koyacağım tabağa, yıkayacağım da arkadaşlar. Güzel gözüküyor ama bence çok aşırı güzel değil. Ve arkadaşlar haberiniz olsun, bakın bu e, domates, güzel domatesler Deka'da ucuzlamış şu an. E, beş liraydı diye sandım. beş, e, kasada iki buçuk euroydu. Kurban olurum. Nasıl güzel. Arkadaşlar şöyle masaya az çektim şu tarafa doğru. Şimdi kalabalık olacağız, yemek yiyeceğiz ya. Şöyle üç tane de stokbrood aldık.
Güzel taze ekmek. Bir yandan da arkadaşlar böyle misafirlerin gelmesini bekliyorum. Yemekler hazır. Patlıcan kabak yaptım. Çorbamı gördünüz zaten. Burada böyle pilav yaptım arkadaşlar. Bunda şey var, mantarlar, kavurmam, pilavım. İşte böyle arkadaşlar, çay da demleyeceğim birazdan. Şöyle hazırladım, koydum da buraya. Dışarısı da vallahi böyle arkadaşlar, yağmur yağıyor. Bütün gündür böyle yağmur yağıyor vallahi burada. Bugün de Türkiye'nin maçı var akşam saat altıda, bir saat sonra. Hadi bakalım, inşallah Türkiye bu maçı alır. Alya da tırnak yapıyor. Kızım benim. Bakayım göster anne.
Ama anne, bunlar nereye olacak? Bu buraya mı?
Bakayım.
Bu yoksa ne, bu nereye?
Even kijken. Ik denk hier. Of niet, of de een eronder. Oraya olmadım, dan moet hij daar. Ja. Çok güzel oldu anne. Alya'nın tırnaklarına bakın arkadaşlar. Vallahi. Yerim geldi arkadaşlar. Şimdi yemeğe başlamadan önce şöyle bir çekeyim dedim size sofrayı.
Bizimkiler nerede lan? Aa, gidiyor lan. Kerem mi lan? Ya, gidiyor lan, gidiyor gidiyor. Gidiyor gidiyor.
Helal olsun lan vallahi. Hollanda buna alay eder ha, vallahi alay eder. Lan ne güzel olmuş lan.
Bak şöyle bir yuvarlak, ya yarım yuvarlak.
Hmm.
Ama en çok orada gözüküyor.
Ama buraya gözükmüyor.
Az gözüküyor değil mi?
Gökkuşağı çıktı arkadaşlar.
Orada biraz daha fazla.
Ve Türkiye maçı aldı bu arada.
Ama en çok wow.
Ama baba bu cıvıcılık olmuş.
Echt mooi.
Ama bu böyle.
Şöyle çekeyim bir. Arkadaşlar bakın, teyzemin gülleri çıkmaya başlamış. Teyzeme uğradım şimdi. Alya'yı okuldan alacağım. Teyzemkiler böyle pembe çıkmış. Benim evde de bir tane var böyle uzun. Şimdi daha hiçbir gülü yok. Şunun gibi aynı, bakalım. Hangi renk çıkacak benimki. Nasıl güzel olmuşlar.
Arkadaşlar Alya'yı okuldan almaya geldim. Orada oynuyorlar. Bakın Alya gözüküyor. Orada. Alya beni görmedi daha. Arkadaşlar bakın. Orhan da Alya'ya bir hediye almış.
Ferhat.
Dat is voor jou, omdat ik je lief ben.
Şöyle bir kitap arkadaşlar. Orhan almış Alya'ya. Şöyle bir Action'a geldim arkadaşlar. Şunlar hoşuma gitti. Kelebekler bizim bahçeye. Güzel. Fiyatı da yazmıyor ama. Acaba fiyatı ne kadar? Şu küçük ağaçlar da güzel. Bakın limonlu ağaç. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar, yeni şeyler gelmiş mi? Bakın bunlar yeni. Gerçekten hoş.
Ik wil die, maar dan één meter. Dan deze is goed. Goed, hadden we die ook al. Jammer, ik heb er maar twee gekocht.
Şunu alalım.
Evet arkadaşlar, Action'dan çıktım, şimdi işe gidiyorum. Orhan işe gitti. Alya'yı anneme bıraktım. Ondan sonra bir Action'a uğradım. Şimdi işe gidiyorum arkadaşlar. Dün ne oldu size hiç anlatmadım. Arkadaşlar ben dün kendimi evde sanıyordum. Çalışmıyorum sanıyorum. Çarşamba günüydü dün. Evet. Çarşambaydı. Ben sadece bu hafta Perşembe, Cuma çalışıyorum sandım. Ama niye öyle sandım hiç bilmiyorum. Aklımda öyle vardı. Dün işten aradılar işte nerede kaldın diye, daha yoksun diye. Dedim niye, ben evdeyim, çalışmıyorum bugün dedim. Yokum. Yo çalışıyorsun dedi. İsmin yazıyor dedi. Ana bir şok oldum arkadaşlar, kendime gelemedim. Hemen arabaya bindim, işe gittim. Çalıştım. <laughs> Şimdi bir Action'dan şöyle o iki tane o kelebekten aldım arkadaşlar bahçeme. Dedim güzel olur. Onu bakayım bir yarın astırırım orana. <coughs> Bir de şöyle bir Aldi'ye girdim arkadaşlar. Marullar elli kuruşa düşmüş, salatalık seksen. Domatesler çeşit çeşit. Soğanım da var, almayayım. Muzum da var. Aslında elmamız yok. Bir tane elma alabilirim. Bir tane alayım, alıyor şunu. Şöyle. Elma iki euro elli kuruş, muz. Muzum da var. Muz da almıyorum. Kivi alsak iyi olur. Şöyle şundan alayım. Yok şundan. Alya bunu seviyor. Bir tane alıyorum şöyle. Karpuz kavun da gelmiş bakın Aldi'ye. Almayayım. Kola. Bunları hep söylüyorum arkadaşlar. Bu afırıklar çok güzel. Şey ballı. Aldi'nin. Şöyle. Şundan da alayım ben iki tane. Zeytinyağı falan var. Buradan da bir şey lazım değil. Kola aldım. Kolalar ucuzlamış. Buranın ekmekleri de güzel. Fırına koyma ekmeği alacağım şöyle. İki tane alayım. Bunlar güzel oluyor.
Çikolatalar ucuzlamış. Buraya hiç girmiyorum. Ya da şöyle bir bakayım. Chips. İşteyim arkadaşlar, işe başladık. Ve bu yeni Crocs'larımın ceketimle uyumu. Ay. <laughs> Arkadaşlar ben işteyim. Kapatıyorum artık videomu. Görüşmek üzere inşallah. Arkadaşlar videomu beğenin, yorum yapın arkadaşlar. Bir de bize abone olun. Arkadaşlar Insta'dan bir şey paylaştım. Ee, Linda e, iş arkadaşımın köpeği var bir tane yeni. Ön ayağı yok. Ona bir şey almak istiyor arkadaşlar. Insta'da bakabilirsiniz. Yardım etmek isterseniz e, sevinirim arkadaşlar. Insta'dan paylaştım. Ee, bakarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah.